Bir koridor veririm, anlatabiliyor muyum?
Buradaki teknik tepkilerin, dönüşlerin zayıf olacağını ben biliyorum ya.
A- ama ama işte
Aslan agam ya.
neyse.
Allah Allah.
Önce top, önce top, önce top.
Oğlum niye böyle lan? At oraya at.
Abi yarım saat, yarım saat her oyuncu için plan konuştuk biz.
Vurma, vurma.
Ne için?
Nasıl uygulayabilecek bu takım ya? Mümkün mü bu seviyede bu ya? O oraya girecek, o yapacak.
Ya bak bu takımın ben sana şunu söyleyeyim Kadir. Yıllardır yaptığı en büyük hata. Hücumda basit ve geçerli olan bir plan yok. Yıllardır bu böyle. Öyle olmayınca da oyun ezberinin olmuyor. Gol atamıyorsun.
Biz bunu seninle benim kısa dönemimde hala ben de çok farklı değilim ama yani haftada epi topu bir idman, iki idman yapan, kamp yapamayan takımların hücumda böyle planlı üretkenlik yapması çok zor ya.
Daha önce de konuştuk evet. O zaman da aynı şeyi düşünüyordum. Hayır ama burada katılıyorum ama burada
Ya böyle hani
Git oğlum sen. Sen gitsene lan.
bak şunu söyleyeceğim.
yok sinekten yağ çıkarırsın, tamam, onlara çalışabilirsin.
Yok yok.
Mesela her ya duran topları it gibi çalışırsın.
Ona bir şey demiyorum.
Anlarım.
Şu kadro oynayabiliyor musun? Sağ, bu sağ üzerinde bence hiçbir maç için uygun değil de. Belki şöyle uygun olabilir. yirminci hafta şampiyonluk maçı beraberlik yetiyor gelir.
Penaltı.
Aynen öyle.
Falan yani.
Hadi Gökhan vur hadi ya.
Aa çok güzel.
Suceyim falan yani.
Gökhan alır mı?
Gökhan alsın ya.
Gök Yok.
Ya yok abi ya.
Yok, o kadar değil.
Dur abi ya.
Artık bırakın şu topu. <laughs>
Verin şu adama ya. Bu adam kaleyi görmeden maç bitirebilir mi ya?
Tuğrul'un Gökhan'dan istemesini. Gökhan'ın P'yi alması. Bakalım bırakacak.
Bırakmasın ya.
Gökhan vursun.
Şey yapıyorlar şimdi.
Hayır, Gökhan vursun ya artık.
Topa Bağ bahçe teklif ediyorlar Gökhan'a.
<laughs>
Gökhan'a var ya arsa ver. <laughs> Gitmez harbi.
Oralardan golleri var Gökhan.
Vardır ya ata.
Attı ya, atar da.
Normal bir
Ya hayır ya. Böyle Ertem Şener anlatımıyla böyle editlenebilecek bir an bu yani.
Ne oldu? Tuğrul da Tuğrul iyi vuruyor da yani abi.
Gö Gökhan'ın.
Tuğrul kapattığı yere vurur kaleci.
Tamam aga en azından.
Bir tık daha uzak olsa Tuğrul belki de.
Yok, indiremez zaten barajdan. Olduğu köşe, olduğu köşeye vuracak.
Tamam hadi en azından. Anladım ya.
Yalnız Tuğrul
Ben her türlü var ya Gökhan vuruyor. Neyse helal lan Tuğrul. Hadi oğlum.
Beyler biraz daha vurmazsanız ben gelip vuracağım ha.
Sen de vuruyorsun hadi oğlum ya.
o top barajdan inmez.
Abi sen burnunla vuracaksın.
Sert bir şekilde kalecinin olduğu, sert bir şekilde kalecinin olduğu tarafa vuracak.
En azından birini bir kelle alırsın bir şey olur ya.
Bence de
Yerden yatmak ne abi? Messi mi bu çocuk?
Baraj kaç metre o ya? O harbi lan. <laughs> Baraj bayağı uzun.
Yakın değil mi baraj burada?
Evet, bence de. Penaltı noktası.
Baraj bayağı yakın ve gittikçe geliyorlar. Her sağdan geliyorlar.
Penaltı noktasından şey zaten üç beş üç beş bayağı çok. Hadi be.
Bravo oğlum bravo, tamam güzel.
Ama zaten doğrusu bu bence.
Gökhan atardı bunu işte.
Aynı, aynı duruş Gökhan
Oğlum bunu yani nasıl Gökhan bu?
Ben senin dediğin şeye şöyle katılmıyorum. Ee, şey dedik ya hücum kısmında. Ya bu takım taktik konuda birçok şey çalışıyor. Çalıştığımız şeylerin çoğu daha kompleks şeyler aslında. Hücumda da böyle çok kompleks bir şeyden bahsetmiyorum. Daha basit. Basit bir oyun ezberin olur. Ee, sallıyorum. Rodop sağ açıldı. Sağ açıldığı zaman en soldaki adam bindirdi. O ona kaldırdı. O tip ezberler.
Ama bak bak bu tamam ama bu oyunun en doğrusu zaten.
Çok kompleks değil bak.
Hani bu şey değil. Çalışmayla yapılacak işler değil. Bu oyunun basicleri bunlar.
Oğlum ne yapıyorsun oğlum ya?
Yani top sahada hücum ediyorken sol sol kanattaki sol kanattaki oyuncunun
İner mi o top, aşağı iner o top.
Gökhan!
içeriye koşu atması gerekiyor.
Nasıl indi lan oradan?
Geldi geldi. Attılar arkada da.
Geldi kanki, gel gel. Helal olsun Atalay'a da.
Yani çünkü çünkü o bahsettiğin şekil hücum planında da olması gereken o basic abi.
Yok burada burada şunu demeye çalışıyorum. Elbe, elbette öyle zaten de.
Abi bizim o çalışmamamız lazım mesela.
Burada şu var ama.
Şey, şey oyuncusu bilecek zaten bunu.
Katılmıyorum. Biliyor mu?
Bilmiyorsa da zaten başarıdan bahset.
Ama mesela sallıyorum bazen geriden çıkmak için yüz tane şey yapıyoruz ama nasıl gol atacağımızı bilmiyoruz.
İçeri, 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 içeri bir kişi içeri. Amına koyayım, alamamış ki daha.
Ya o kadar dar ya.
Bence oyuncular da şu an şeyin farkında değil. Top sahanın farkında değil yani.
İçim daraldı şu oyunu izlerken ya.
Oğlum bu oğlan iyi ha. Çocuk topçu zaten. Tipinden etkilendiğini düşünüyorum birazcık ama
Hayır. Hep oğlum var.
yirmi numara en iyileri bence.
yok ama sırtı dönük alıp vermesini
yirmi numaralar en iyi abi. Evet. yirmi
bence o ortadaki şey de iyi bak.
İyi, o da iyi.
Sol stoperi de iyi.
Onu bilmiyorum, onu izletmedim. Çok zorlayamadığım için.
Abi şuraya baksana bir dakika Kadir bak şu orta sahaya baksana, yayla burası.
Yok topları genelde o kullanıyor ya.
Kimse yok.
Orta saha orada da yok. Gökhan'ın arkası yok.
Onu demiş Gökhan şu çapraz bomboş. Herkes solda. Böyle bir diziliş mi var ya?
Şu an orta saha çok şey, kafalarına göre oynuyorlar.
Allah'a emanet oynanıyor şu an biraz.
Yani Bahalatu da giremiyor iç, işin içine.
Sokalım abi, stoperi de sokalım oyuna. Girsin oralara.
Vur be.
Hey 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 hey!
Yok yakın.
Çok iyi.
Fatih bir daha, Fatih bir daha. Sağ, sağ, sağ. Sağ. Oynuyoruz.
Güzel Gökhan, bravo.
Fatih bir dakika kaldı.
Maçtan beri aynı şeyi anlattım.
Bana mı?
Ben pas attım oyuncunun ne kadar koşabileceğini bilemezsem nasıl üzülürüm.
Ne? Hı hı.
Ne o?
Evet. Yani şu topu Fatih'e satırım ne bileyim. Bir başkasına atarım. Ben bu topu denemem yani.
Biz de bu arada avut oldu. Demek Gökhan
Gol! Hadi be.
Abi şu kornerler de hep üste gidiyor ya.
Ne sok ya. Tut şu kamerayı.
Buraya doğru.
Acayip.
Abi her bizim önce her maçta boşken de üste vuruyorlar ya.
Kadir hocamın profil inanılmaz.
Allah abi.
Çek biraz.
Yok ya vallahi kapatırız direkt. <laughs> Ya öyle diyeyim sana.
Açıklandı mı lan bizim on bir?
Altı oldu zaten, açıklanmıştır. Zaten der, derbide yarım saat daha sekiyor.
Yok gelme. Ha bizimki gelmiş. Mert, Borul, Pol, Necip
Faul.
Borul mu?
Sağbek. Necip Sağbek. Bambaşka bir kadro. Musrati, Gedson, El Musrati, Muçi, Rashica, Muleka, Semih.
Üçlü olabilir mi?
Üçüncü bek.
Kim orta açıyor? Rodop. Hadi güzel bir orta.
Üçüncü bek Rashica falan olabilir.
Kamera varmış ya, yorum yapamayacağım.
Ne diyecek?
Ya bu ne ya? Bu takımda kimse konuşamıyor ya.
Kimin gelmişliği yani.
Biraz özgür olun beyler.
<laughs> Yarın birbirimizin yüzüne bakacağız. <laughs>
Üçlü bek.
Beşiktaş kadrosuyla bağlantılı bir yorumdu da.
Eleştiri kültürü olması lazım.
Neyse.
Necip Sağbek bir maç izledim. Aa, o ne ya?
O ne ya? O ne ya? O ne ya?
Astı.
Beşiktaş'ın kadroyu
<laughs> Ya, siktir git ya. Bu söylenmez şu an. Tuğrul mesela şu an Fener Beşiktaş maçını daha çok önemsiyor olabilir.
O kadar önemsiyor mu lan o O kadar o kadar
Kadar fanatik değil o ya.
Fanatik lan, manyak manyak konuşma ya.
fanatik mi? Harbi mi? Şey fanatik mi öyle bilen fanatik mi yoksa?
Lan yeni gelmişiz bu maça.
Yarım. Tamam benim, benim gibi.
Oyun. Sen gene fena değilsin ya. Senin kendi şeylerin var.
Benim eski yani ben eskiden ben eskiden çok daha iyiydim.
Senin, senin, senin eski günahların peşini bırak.
Ben belli bir belli bir Ronaldo Real'den ayrıldıktan sonra Avrupa futbolunu çok zor takip ederim.
Evet abi, Conte'nin Avrupa Şampiyonlar Ligi'ndeki etkisi gibi.
Aynen. Ben orada iyi konuşmuştum ama.
Kökü. <laughs> Ya siktir git.
<laughs> Ben orada iyi konuştum. Sen başarılı falan demiştin adama.
Hayır lan, tam tersi, siktir git.
Lan evet oğlum ben de. Hadi Gökhan. Yerler mi? Yok yok yok.
Yani sanki yok bunda be.
Hiçbir şey yok ya.
Penaltı bunun daha ucuz.
Evet ben kuş çekeyim en iyisi.
Kuş çekimi. Yine beş dakikada bir update halinde geliyor davul zurna.
Kim arıyor ya?
Site yok.
Efendim anne.
Bahadır Coşkun.
Yok yok maça geldim bizim takım.
Efendim. Efendim. Normal tribün sesi.
Güzel abi.
Aynı. <laughs> Yani çok büyük bir diferansiyel yok. Kanka bir sıfır mağlup. Çok kötü. Ya şöyle çok kötü. Hiçbir üretemeyen bir takım var.
Bu ne ya?
O kötü ya bence. Şey çok kötü. Oyun bu saha senin kırk metreden free kick yediğin bir saha vardı ya.
Ha, eski eski Şampiyon
He he. Saha birazcık dar o yüzden biliyorsun da.
Harbi mi?
Oğlum lavuk sana ne koymuştu o zaman ya. Hani <laughs> kırk metreden free kick falan diyoruz da o gol yenirdi abi. O gol yenirdi. Neyse. Kanka saha çok enine dar olduğu için bunlar da üç beşli bir formasyonla çıktıkları için oyun genişletmekte çok zorlanıyoruz.
Aynen hepsi hepsi daldı o zaten.
Ya bu birazcık şey olur.
İyi tamam konuşuyoruz.
Hani tek tarafı suçlamak ya da hani kötü bulmak birazcık haksızlık olur ama genel olarak hani formasyon formasyon birazcık oynamaya müsaade eden bir formasyon değil diyebilirim.
Sen neredesin? Eve mi gidiyorsun? Alo.
Kunkut yaptı ama bence birazcık ucuz bir penaltı.
Dur alo.
Verilmeyebilir.
Nasıl geleyim hani ben daha Bayrampaşa'dayım şu an. Belki biz geceden geliriz ya.
Ertuğ'un bir tane kafası var. Netti bence. Hani kim vurabilirdi onu?
Ya bana hiçbir şey demedi ki kimse bana, Allah Allah ya.
Ha, gerçi Harun da geçen maç net kaçırdı falan şimdi. Kim vursa şey.
Hakan.
Bana vallahi billahi demedi.
Hako vururdu aynen. Hako atardı mesela.
Yemin ediyorum bana şimdi bugün Harun dedi.
O kadar. Şimdi bir tane daha korner atıyoruz. Dur bakayım.
Demedi bana vallahi demedi.
Kornerlerde bulduk çünkü birazcık.
Harun hadi.
Ya tamam illa bir bizle ne alakası var ki?
Taç. O taç olacak.
Olmayabilir, olmayabilir definlerce önemli değil.
Ya kanka ne bulabiliyoruz ne verebiliyoruz. Şey sıkışıyor.
Ya tamam da şu burada ne yapalım Allah Allah.
Oyunun ortası çok sıkışıyor. Oyunun ortası sıkıştığı zaman iki tarafta bir şey üretemiyor.
Ya biriksin daha yeni başladı. Gelmeyiz bizi zaten geceyi bulup her yer trafik.
Öyle. Tamam. Tamam hadi görüşürüz.
Ya nasıl geliyor aga zaten? Şu an çıksam iki saate geliyor. Olamaz işte maç Beşiktaş Fenerbahçe.
Bu arada şu bilgiyi geçeyim. Hakem kırkıncı dakikada uzatma verdi.
Aferin Ferit. Aferin oğlum. Kalabilir mi?
Top al, top al, top al. Ertuğ boş, Ertuğ boş.
Yürü. Yürü. Yürü bence.
Ne soğukmuş ya.
Tamam tamam eyvallah. Görüşürüz alacağım hadi şu an.
Dur şu golü çekelim de.
Gol mü?
Gol.
Ne alaka çalışıyorum bugün ne yapacaksın sen? Hadi görüşürüz.
O nasıl orta ya?
Beyler bizim ortalar niye düşmüyor?
Diyemedim hadi görüşürüz.
Arda'cığım yandan yandan bakıyorlar bize. Hoca birazdan şöyle maçın bir yerlerinde başım yanmasın şekli bir devre bitirişi.
Daha beş dakika vermedi mi?
İki verdi.
Kimi verdi?
Ben iki gördüm. Beş mi verdi?
Bilmiyorum ben görmedim.
Offside var mı? Var. Geçti Gökhan'a.
O ne Gökhan ya?
Bitirdi.
Oğlum bu sahanın eni var ya insan.